Üzerinden 22 yıl geçmesine rağmen acısı halen dinmeyen Sivas katliamı bugün bir kez daha protesto edildi. Yurdun birçok noktasından binlerce yurttaş Sivas'a akın etti. Önceki yıllarda olduğu gibi kentte güvenlik önlemleri üst seviyedeydi. Yürüyüşün yapılacağı güzergah üzerinde bulunan birçok cadde trafiğe kapatıldı. Güzergah üzerindeki geçiş noktalarıyla otel civarında toplam 2800 polis görevlendirildi. Kente giriş yapan araçlar durduruldu, bagajlar arandı, yurttaşlar kimlik kontrolünden geçti. Sivas valisi ve beraberindekiler Madımak Oteli'ne karanfil bırakırken, yurdun dört bir yanından gelen 10 bini aşkın yurttaş Seyrantepe Mahallesi'nde buluştu.
Aydın kişilerimizi canı canı yaktılar. Tabii üzüntümüz büyüktür.
Katliamda yakınlarını yitiren aileler yürüyüşün en önünde yer aldı. Polis otelin önüne barikat kurdu, sadece şehit aileleri ve milletvekilleri alındı.
Tarih affedecek, biz sizi affetmeyeceğiz. Bu neyi bilesiniz kardeşim?
Madımak'ta yanarak hayatını kaybeden şair Metin Altıok'un kızı CHP milletvekili Zeynep Altıok Akatlı da vekil olduktan sonra ilk kez anmaya katıldı.
22 yıl sonra elbette şimdi artık başka bir sorumlulukla burada olmam anlamlıdır ve gereklidir.
Kürsüden yapılan konuşmalarda davanın zaman aşımına uğramasına tepki gösterildi.
Bu dava mahşere kalmayacak. Bu katliamları yapanların tamamını burada şiddetle kınıyoruz.
Aileler otelin utanç müzesi olmasını istedi.
Ora müze olana kadar içeri yasak. Girmezdik içeri. Bak 20 yaşında kızımı verdim.
Burası müze olmadığı sürece biz burada içeri girmeyiz.
Anma programı meydanda yapılan semah gösterisinin ardından çalınan deyişlerle son buldu. Sivas'ta katledilen 35 can için İstanbul Avcılar'da da anma töreni düzenlendi. Tören, Sivas katliamında hayatını kaybeden Türk Halk Müziği sanatçısı Edibe Sulari'nin heykeli önünde yapıldı. Avcılar Belediye Başkanı Handan Toprakbenli, Cumhuriyet'in temellerinin Sivas'ta atıldığını hatırlattı.